Konusunda bir e, çabanız oldu mu? Bunu merak ediyorum.
Evet, o, o konuda olacak.
O tarihlerde. İkincisi, Kızıldağ Güreşi'nin ağası kim olacak? Eski ağalardan davet edecek misiniz? Mesela ben Hüseyin Sözlü'yü merak ediyorum. Gelecek mi? Son olarak da son olarak da şunu söylemek istiyorum. Şimdi e, Zabit Bey söyledi de ben onu biraz anlayabileceğim şekilde tekrar sormak istiyorum. Yani davet edebilirsiniz Büyükşehir'e, Valiye, e, Spor İl Müdürümüz gelmiş, Güreş Federasyonu falan, bunların ilgisi, katkısı anlamında size dönüşler oldu mu? Bunu çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Şu an e, <clears throat> biz müracaatlarımızı yaptık. E, Spor Toto'ya da yaptık. Kültür Bakanlığımıza da yaptık. Muhtemelen tabii ki e, yardımları olacaktır yani. Şu ana kadar bir dönüş olmadı ama daha önümüzde zaman var. Çünkü daha önceki güreşlerde de sürekli e, yardımcı olmuşlar. Hem Kültür Bakanlığımız hem Spor Bakanlığımız. İşte bu dönemde mutlaka olacaktır. Sayın İl Müdürüm.
Doğrudur. Yok, siz zaten söyleyeceğini söylediniz.
Tamam.
Ulaşımı nasıl sağlayacaksınız?
Ulaşımı e, çeşitli şehirdeki çeşitli yerlerden, e, hatta Kozan'da dahil işte servis araçları koyarak Kızıldağ Yaylası'nı orada kaldıracağız yani. Her seneki olduğu gibi.
Bir de ağamız kim olacak? Ağa, ağalığa talep var mı?
Şu anki ağamız e, Genel Başkanımız e, Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey. Daha sonra tabii ki ağa seçimi olacak. O orada belli olacak. İlyas ağamız var.
Ağaların ağası.